Şimdi size saç bakımı ile ilgili birkaç şey söyleyeceğim. İnanılmaz su içen birisiyim, arada takviye alan birisiyim. Ona rağmen saçlarım kuru. Çünkü yapısal olarak böyle, hatta kalın telli, kıvırcık ve çok kabarıyor. O yüzden keratin bakımı yapıyorum, arada yaptırıyorum. En son keratin bakımımdan hiç memnun kalmadım ve saçlarımı kırdı. Ben de zaten keratin bakımı olmasına rağmen bile duştan sonra saçımı kurulurken nemli saçıma mutlaka yağ kullanıyorum. En son böyle güzelce yağ arayışındayken Mixup markasının Magic Butter'ını buldum ve içinde on iki tane yağ var. Besleyici yağlar var. Saçımızın kırılmasını önlüyor. Kuruyan saçı yoğun nemlendiriyor ve durulanmıyor. Gerçekten benim için çok önemli çünkü saçıma maske yapanlardan birisi değilim. Çok sevmiyorum maskeyi. Benim için sürüp hemen nemlenmesini istediğim bir ürün. Çok memnunum. Bakabilirsiniz.